Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, nineler, İskenderunlu sanayici kardeşlerim. Böyle efsane ötesi közde et döner yapan Ciciş Mehmet Ustam'ın yanına geldim. Adam böyle yüzünden nur damlıyor. Böyle parmaklarından da şıkır şıkır böyle lezzetler damlıyor. Yağlar damlıyor böyle şıpır şıpır lezzetler. Geçelim videoya. Abdullah'cığım teşekkür ederim. Bak mekanı şöyle uzaktan bir göstereyim. Dönerci Mehmet Usta'nın yeri hemen şöyle sanayinin. Burası köşe başı. Karşı tarafta Murat Profil var. Şöyle geldiğin zaman ciciş böyle mütevazi küçük bir dükkan. Eski ustalar bunlar. Bunlar lezzet ustaları. Bunlar lezzet ustaları. Burada bak böyle hemen şovunu yapmaya başlamış usta. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun?
Evet.
Bunlar merhem, antibiyotik, panalgin, novalgin hepsi burada. Parol. Bak burada değil mi hepsi?
Aynen böyle.
Bunun içerisinde antibiyotikler var. Böyle çeşit çeşit ilaçları kat kat, kat kat yerleştirmiş bak. Sanat eseri. Bu da Mehmet Ustam'ın sanat eseri. Ateşle böyle dans eden bir usta. Değil mi? Ateşle dans.
Evet, teşekkür ederim.
Kaç yıldır sürüyor bir ateşle dans?
Aynen böyle. 40 yıldır.
40 yıldır böyle ayakta. Zor ha mesleğin. Hiç yorulmadın mı?
Yok, hayır, severek.
Hiçbir yorgunluk yok. Böyle 40 yıldır.
Severek yapıyorum bu işi.
40 yıldır severek yaptığın zaman işte yaşlanman da ha.
Hayır, yok.
Yaşlanmak yok. Yaşı sormuyorum hiç.
Neşemizi, sevgimizi katarak yapıyor biz bu işi.
Allah'ına kurban ya. Bu İskenderun'da kötü lezzet yok. Çok fena bu. Bak İskenderun tehlikeli şehirleri söyleyeyim ben bak. İskenderun, Hatay, Adana, Antep, Urfa, Diyarbakır, git bunlar Mardin. Hepsi tehlikeli.
Kes.
Bunlar lezzet şehirleri.
Bir tane İskender kes Hamdi Bey'im.
Bak, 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 bak. Ne yapacağım bize? Bugün ne yedireceğim? Mehmet Ustam, İskender de yap.
İskender yedireceğim şimdi şu anda size. İskender de dürüm de yedireceğim.
Heh, aklımı al.
Hepsini tattıracağım, evet.
Benim aklımı al.
Alacağım.
Aklımı al. Beni koştur. Sanayinin içinde desinler ki bu hocaya ne oldu?
Aynen böyle.
Deli gibi birden koşmaya başladı desinler.
Aynen.
Bak. Şu yağları da mümkünse Mehmet Usta.
Evet, lopet. Lopet.
Şu yağları, oy, oy kuzum bak.
Buyurun.
Oy kuzum.
Hepsi lot.
Şu yağlardan da böyle bandır.
Tabii, tabii, tabii.
Bandır. Hiç boşa gitmesin.
Aynen öyle.
Bunlar milli servet. Sana bir şey soracağım. O ne ya?
Tabii.
Bak ekmek de ciciş ha. Bakayım hele.
Bu İskender pidemiz.
Of pasta. Bu size özel bir ekmek mi?
Evet.
Dur. Oraya geliyorum ben.
Bu İskender pidemiz.
Şöyle. Buraya, hava da bugün cıncık. Hava cıncık böyle. Mis gibi. Şöyle gelin bir. O lokmaları bize bir göster. Mankenleri de almışım buraya. Çalıştırıyorsun yanında. Ne yapıyorsun? Boş zamanlarında mı yapıyorsun bu işlemleri?
İyi, hayır, çalışacağım.
Heh, bak böyle soslar. Of.
Pasta kesiyor, pasta adam. Hastaneye mi geldik, dönerciye mi geldik anlamadım ki. Ama şu güler yüz.
Doktora geldiniz.
Heh. Şu güler yüz her şeyden önemli. O yağları al, sarıl. Onunla böyle kucaklaş. O yağları al. Aklımı da al. Aklımı alma herhalde bak.
Aynen böyle. Alıyorum.
Of. Bak en tepeye de ilaç tableti koymuş.
Evet, kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. Buradan böyle süzülüyor. Arada da kaşıkla mı alıp döküyorsun üzerine? Bir yap hele onu var ya bak. Bu sihir yapıyor şimdi bak. Alıyor. Oradan alıyor yağı. Al. Dök. En sevdiğin hareketlerden biri bu değil mi?
Evet, aynen öyle.
Şu bak. Buradan yağlar süzülüyor. Kat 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 kat. Buradan böyle ekmeğe aksın o ekmeğe.
Gel Hamdi Bey.
Oy. Badana yaptır. Mehmet Ustam ya. Sen var ya, senle biz de iyi anlaşıyoruz bak.
Evet.
Burada da sihir gösterileri devam ediyor.
Hamdi Bey bir eldiven ver oradan.
Şöyle geçeyim ben, dur. Şuraya geçeyim ben. Buradan ters bir ışık geliyor şu an.
Eldiven ver eldiven.
Tamam onu al abi. Burada böyle. Niye böyle propan gazını, LPG'yi vermiyorsun arkadan böyle bangır bangır yüzüne yüzüne vermiyorsun böyle?
O
Ateşle ne uğraşıyorsun? Tehlikeli işlerle.
kanserojen üretiyor o tüp o tabii ki.
Onlar kanserojen.
Abi şu an
Onlar kanserojen ama bu ne odunu kullanırsın Mehmet Usta?
Meşe.
Meşe odunu kullanırsın böyle. Mis gibi kokar. Bak torpil istemiyorum.
Sür tereyağını.
Herkese yaptığın gibi, tamam mı Mehmet Usta?
hangisine göndereyim abi?
Evet tabi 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 eşit bende.
Peki bir şey soracağım. Bu kebapçıların ismi niye hep Mehmet oluyor?
Sahilde tamam.
Etle uğraşan adamların ismi hep Mehmet oluyor.
Onu da bilmem.
Böyle bir şey, benim böyle bir tespitim var.
Allah'ın takdiri o da.
Dönercisi Mehmet, kebapçısı Mehmet.
Giriş birinci kat.
Nasıl
Bak pilav yanında. Yoğurdu nasıl bir yoğurt kullanırsın?
Tamam abi, tam 12'ye gidiyorum zaten.
Süzme yoğurt.
Süzme yoğurttan yaparsın. Orada da bak. Bu da senin sosun.
Tamam abi.
Özel sosum.
Özel sosun.
Abi bir mi yaptırayım, 1,5 mu yaptırayım?
40 yıllık bir tecrübe değil mi orada?
Tabii ki.
40 yılı getirdi bak koydu.
50 lira abi iki tane.
40 yılı getirdi, döktü, aklımız aldı.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Aldı. Orada da
Torpili geçtim. Tereyağını getiriyorum.
oy buldum. Oy buldum. Bak burada da mis gibi tereyağı şu an.
Abi başlık gördün mü?
Ben diyorum ki bu YouTube'da iyi ki koku yok.
Başlık gördün mü?
İzleyenler bunun kokusunu
Buyurun.
Teşekkür ederim, eyvallah abi.
alsa beyni gider, beyni.
Abi ağızda bir tane paketçiye veriyorum.
Beyni akar. Böyle akar.
O direkt götürecek saat 12.20'de.
Oy.
Afiyet olsun.
Vallahi süper. Bir de bana böyle badanalı, badanalı bir şey istiyorum.
Tamam. Görüşürüz abi. Saat 12'yi 20 geçe Ziraat
Ekmek, ekmekli döner. Bir de onu istiyorum.
Tabii.
Bankası'ndaki İskenderun.
Bir de şunu tombiyi de yapayım.
Gelmişken çünkü ben bunu hep bulamıyorum. Buna mı yapacaksın?
Evet.
Of. Gobit ekmek.
Evet, o bir ekmek bu.
Buna gobit derler. Böyle küçük göçmen ekmeği de diyorlar.
Evet.
Oy kızım bak. Torpilsiz böyle.
Bir tane tek parça lavaş ver oğlum.
Of. Bir de lavaşa da mı yapacaksın?
Tabii lavaşa da yapacağım.
Vallahi. Biz bak hele sen buraya bağımlı yapacaksın bizi.
Öyle yapacak zaten. Bu alışkanlık narkoz gibi bu.
Buraya bağımlı yapacaksın. Nasıl? Neyse İskenderun Adana'ya yakın.
Evet.
Şurada kaptırdık mı 2 saatte geliyoruz. Bak.
Oy, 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 oy. Heh. Şimdi burada da badanalı böyle bir ekmeği var. Kaldır el ustam şunu. Bak. Tabloya. Sarıl. Sarıl ona. Şuna sarıl, şuna, şuna. Bak. Heh. Ya, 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 ya.
Ver Hamdi Bey bana onu.
Ver, ver Mehmet ustam onu. Şıpır şıpır o yağlar hiç boşa gitmiyor. Heh. Bu sacda ısıtmanın esprisi ne abi?
Tabii. Evet, kızartıyor. Ekmeğini kızartıyor. Şimdi göstereceğim sana.
Dışını çıtırlaştırıyorsun.
Ver. Maşayı ver.
Dışını burada çıtırlaştırıyoruz tam. Ya şu közde pişen bir şey kötü olur mu ya?
Şu anda ekmeğini kızartıyorum.
Bak. Of, of. Böyle bir leopar deseni, leopar gibi bir desen oluşuyor bunun üzerinde.
Aynen böyle.
Of. Şöyle bir döneri bir göstereyim bak. Allah işte Almanya'da, işte Hollanda'da, yurt dışında yaşayan gurbetçi kardeşlerimiz Allah yardım etsin. Şunları görünce epilepsi krizi geçiriyorlarmış. Epilepsi oluyorum diyor. Bak. Tablo başlıyor. Sumaklı soğanı da koydu. Domatesini. Burada. Şu biberlerden de bana bir iki tane yapıştır. Yapıştır Mehmet Usta. Allah'ına kurban. Şimdi burada hani bir videoyu izleyenler diyor Cenk çok karışıyorsun ustanın işine falan diye.
Evet.
Usta buna keyif alıyor.
Evet.
Yemeği seven adamı sen de seven.
Tabii.
Değil mi?
Bir de şey var yani müşterinin her istediğine uyuyor Mehmet abi.
Tabii hepsi, hepsi.
Ya bak oradan sos da geliyor şimdi.
İsteğe göre.
Standart bir şey yok yani.
Peki el bombası koy deseler koyar mı içine?
Yok. Bu benim kendi icadım. Yok, onu atmam.
Orada biraz el bombasında biraz sıkıntı olabilir. Bak. Of of Mehmet Usta. Mehmet Usta bak dikkat etti mi Cenk?
Efendim?
Laboratuvarda çalışıyor ya bak. Tiril tiril adam.
Önlükler beyaz.
Adam ameliyata girer şuraya zaten yatır bir hastayı iyileştirir.
Doktor.
Hiç muayene etmeden ona böyle dönerlerden şuradan keser. Bir parça ver hele şuna Mehmet Ustam bak. Böyle bu dönerlerden keser. Of şu kızarmış yerini mi vereceğim?
Evet.
Oy oy. Burayı böyle keser. Bunu sen hastanın var ya. Burnuna koklat şöyle. O zaten dirilir. Kendine gelir.
<laughs>
Der ki yaşamak ne kadar güzel bir şeymiş.
Aynen böyle.
Ölmek yok der.
Yaşatıyor.
Şimdi sen bunları da yaptın bana. Ben bunları yerken tarasalarda düşmem.
Evet. Öyle mi?
Makinalı tüfekle tarasınlar, top atışı olsun, uçak savarla sıksınlar, bomba yağdırsınlar düşmem.
<laughs>
Bak. Böyle ince ince kesiyor. Nar gibi pişmesi için değil mi böyle?
Tabii ki.
Kalın olursa çiğ düşer.
Ya olmaz, çiğ düşer o zaman.
Bak hiç arkası önü her tarafı eşit pişmiş. Her tarafı eşit pişmiş. Heh. Ondan da şöyle bir tadına bak. Bir parça verirsen bana usta senin elinden. Bir parça.
Buyurun. Maşa nerede?
Oo bak. Bir parça alayım. Oy kuzum.
Afiyet.
Ah, ellerine, kollarına sağlık. Dostlar şimdi Mehmet abim de ustam da kırmadı sağ olsun. Tadımını beraber yapacağız. Bak şu sesler melodi değil mi?
Evet.
Sanayinin içindesin.
Doğru, sanayinin içindeyiz.
Burada melodiler çalıyor.
Evet.
Burada da böyle ilaçlar var. Apoşum.
Aynen böyle.
Bak çek Cenk, başlayalım.
Hadi başlayalım Fatih.
Bu arada Lezzet Hizmet'le beraber bugün. Biz de zaten Cenk sen yarı İskenderunlusun. Heh.
Evet, şimdi benim çocukluğumun dönercisi Mehmet abi. Eski bir mekan vardı. İsim vermemde sakınca yok çünkü orası kapandı.
Evet.
Hasan Baba vardı.
Evet.
Hasan Baba dönerci.
Evet Hasan Baba.
Ali abi de oranın şefiydi.
Gel Ali Bey, gel Ali.
Gel abi. Şefiydi.
Evet.
Mehmet abi de oranın kurucularından. Uğur'a da selamlar buradan diyor.
Ali Bey bu arada.
Hı hı.
Aleykümselam.
Oranın şefiydim. Ben oradan yıllarca dönerimi yedim zaten. Lise sona kadar İskenderun'daydım.
Evet.
Aynı lezzeti bekliyorum şimdi.
Atıyorsun inşallah.
Bak çocukluğuma götürecek misin bakın beni?
Limon ustası bak. Bak, bak içindeki sosları, yağları hiç boşa gitmedi. Bu da Mehmet Ustam'ın tablosu. Tablo.
Eyvallah.
Vallahi çocukluğuma götürdün Mehmet abi beni.
Afiyet olsun.
En önemlisi
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
közlü olması, bir de şu elleri göster. 40 yıl.
Evet, 40 yıldır.
40 yılın emeği.
Tabii ki.
Adam laboratuvar işletiyor.
Mehmet abi, o kullandığınız odun gürgen ve meşe zannedersem.
Tabii ki, evet, Gürgen Meşe.
Etin üzerine çok güzel sinmiş.
Tabii ki, Sinan tabii.
Süper olmuş.
Apoş.
Eline koluna sağlık.
Tabii farklı olur o.
Sen de bunu gömersin yavrum. Bak. Torpil yok değil mi? Fiyatlar nasıl Mehmet abi?
Yok abi, fiyatlar bayağı uygun abi. İskender 25 lira.
İskender 25 lira.
Evet, dürüm 15 lira.
Böyle 15 lira et döner. Bu gobit ekmeği olursa
10 bit 22 lira. Hobbit ekmek.
o da 22 lira.
Ona 1,5 et koyduğumuz için.
Vallahi efsane bir şey. Şunun üzerine sen limon yerken sıkar mısın?
Evet.
Bak.
Etin tadını bozmam ben.
Bozmaz mısın sen?
Yok, bozmam.
Ben de sıkmayacağım o zaman. Bugün ustamı dinliyorum. Bugün ben de sıkmayacağım. Ben kebabı sıkıyorum. Ama dönere sen kebabı sıkarsın.
Tabii ki. Özel.
Apışım. Abi bak. Yağlar böyle damlayacak apoş bak. Değil mi?
But tarafı değil mi bu biftek?
Evet, bu tarafı evet abi.
Evet, biftekten çıkarıyor.
Bu ve kuyruk yağı.
Hı hı.
Kuyruk yağı dedi, aklımı aldı.
Tabii kuyruk yağı.
Dostlar, mekan nerede burası? Tam olarak nasıl tarif edelim burayı?
Mekan. Sanayinin göbeği.
Giriş mi şurası?
Otogarın üst tarafı. Otogarın hemen.
Otogarın
Sanayi otogarın üst tarafı.
üstünde. Navigasyondan çıkıyor herhalde burası. İnternetten gelebiliyorlar yani yazdıkları zaman.
Tabii gelebiliyorlar tabii tabii.
Tamam. Telefon numarasını da bırakacağım. Bu lezzetlerden mahrum kalmayın dostlar. Şifayla kalın bak böyle. Her tarafınız boyasın. Buraya gelenler yağ batırabilirler değil mi kafasına göre?
Tabii tabii.
Gelenler böyle badana yattırabilir ekmeğe.
Kendi yağında.
Of. Şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın ya.
Kalmayın.
Görüşmek üzere hadi.